Abla, nereye gidiyoruz? Trene mi?
Yok ablacığım, trene gitmiyoruz. Bugün en çok sevdiğimiz şeyleri yapacağız seninle.
Ne yapacağız?
O söylenmez, sürpriz.
Bir yanım acı, bir yanım keder, hayat geçer gider. Çocukluğum uzak.
Hepsini yedin ya. Lokum.
Neredesin anne, dört yanım tuzak. Bir umut ışığı ol da gir penceremden, değişsin yaşamım. Yepyeni bir sayfadır her gün doğumu. Umutsuz nasıl yaşanır? Yaralı kuşlar, zor hayatlar, bir sevinip bir yıkılışlar. Bir rüyada hayat bulsam, kanat çırpsam diyar diyar. Yaralı kuşlar, acı hayatlar, bir sevinip bir yıkılışlar. Bir rüyada hayat bulsam, kanat çırpsam diyar diyar.
Yaşasın, uçuyorum. Daha hızlı abla.
Bir umut ışığı ol da gir penceremden,
Abla seni geçiyorum.
değişsin yaşamım. Yepyeni bir sayfadır her gün doğumu.
Aa, en büyük sürprizi unuttum.
Ne ki?
Bakalım neymiş?
Teşekkür ederim.
Sana arkadaş olsun diye aldım. Ben yanında yokken onu benmişim gibi sev, olur mu? Gök gürlediğinde yanına al. Yemek yerken karşına. Hep yanında olsun. Benim gözüm kulağım olsun, tamam mı? Bunu eline her aldığında seni ne kadar çok sevdiğimi hatırla ablacığım. Ablam beni hep çok sevecekti.
Niye öyle dedin?
Hiç. Öylesine. Hadi gidelim gel.
Vedalaşmadı. Anneciğim, onlar sabah vedalaştılar. İyi yolculuklar Levent.
Sağ ol.
Niye geldik buraya? Gidelim.
Ömer. Bir şey söyleyeceğim sana. Bak ablacığım, artık burada yaşaman gerekiyor. Senin için en iyisi bu.
Hayır değil.
Ömer, böyle olması gerekiyor senin için. Hem bak teyzeleri de çok sevmiştin. Bak kocaman ev. Havuzu da var, bahçesi de var.
İstemiyorum. Ben seni istiyorum.
Aa! Yeter ama Ömer. Dinlemiyor musun sen beni?
Gitmeyeceğim.
Anla artık. Yordun beni, yoruldum. Bakamıyorum ben sana. Bundan sonra senin evin burası. Burada yaşayacaksın.
Hayır. Abla. Ben seninle kalmak istiyorum.
Üzülme. İnan böylesi daha iyi.
Levent gitme ne olur. Ne olur gitme.
Abla beni bırakma.
Başka çaren yok Ömer. Burada kalacaksın.
Hayır, kalmayacağım. Ben senden ayrılmam.